Sana daha basmaya gerek yok demiştim. İki kadını yalnız yakalamak her zaman savaştan daha iyidir.
Su. Su.
Su istediğine göre uyandı. Kaya Tegin'i çağıralım.
Su. Su. Su.
Sen Pençe'nin dostu musun?
Seni çeşit diye mi gönderdiler? Ağzımdan laf alasın diye.
Hayır. Beni de direkteki kız sahte dedim diye yakaladılar.
Pençeyi ele vermeyeceksin. Anladın mı? Yoksa seni öldürürüm.
Çekil! Anı göreceğim. Çekil! Çekil! Anı göreceğim.
Yürü git.
Halkı açkan tok yatan han olur mu? Halkının sırtını berk tutmayan han olur mu? Açız biz! Çekil! Anı göreceğim.
Alır burada.
Bu sarhoş açız diye sarayı basmaya gelmiş Tayangum.
Atın şunu zindana.
Ayılınca karnı doyar. Bırak! Açız biz, bırak! Bırak! Anı göreceğim ben, bırak! Anı göreceğim! Açız!
Gün karanlığa dönmeden öldürecekler seni.
Doğru. Öldürecekler. Ama dert ettiğim kendi canım değildir. Ben pençeyi koruyamadığıma üzülürüm. And içesin. Ben ölürsem pençenin yerini kimseye demeyeceğine and içesin. Benim canım için üzülüyorsan üzülme. Canım feda ona. Pençe iyi olsun da. İyi mi? He? Nerede saklanır şimdi?
Bırak! Ağanız açılan halkını sizin yaptığınız olursa sizin canınızı alır almışlar! Kızma! Ver onu bana, ver!
Sakın konuşma, son oyun bu.
Soymuş mu?
Son param mıydı?
Sonunda. Elimde avucumda bir şey kalmadı.
Elin avucun altın dolu olsun ister misin?
İsterim de sen vereceksin mi?
Eğer dediklerimi yaparsan o da senin olur.
Her dediğini yaparım beyim.
Peki zindana da düşer misin?
Bence diyordun. He? İyi mi? Saklanır mı?
Son gördüğümde iyiydi. Ama şimdi nerede bilmem. Ben de merak ederim.
Bunun ne işi var burada?
Oh, oh. Şşş.
Söylemeyecek misin sarayda bize yardım eden kimdir diye? Öcümüzü almak için o kişiye ihtiyacımız var Akkız.
O kişi bana öcümü unutturdu. Senin işine yaramaz.
Bilirdin. Yazgımın öcünü almak değil, Türkleri bir edecek hanın pençesi olmak olduğunu bilirdin. O yüzden okunun düştüğü yer yazgın olsun dedin. O yüzden düşümde beni tahtın önüne getirdin.